Ufuk. Ufuk, irtifadan bağımsız olarak gözlemcinin etrafında üç yüz altmış derece her zaman mükemmel bir şekilde yataydır. Eğer dünya aslında bir küre olsaydı, ne kadar büyük olursa olsun bir gözlemci yükseldikçe ufuk konumunda sabit kalacak ve daha yükseğe tırmandıkça gözlemcinin altına düşecekti. Gerçekte yirmi milin üzerindeki maksimum irtifalarda balık gözü lens olmadan çekilen tüm amatör balon, roket, uçak ve drone görüntüleri hala göz seviyesine yükselen tamamen düz bir ufuk gösteriyor. Ufuk sadece NASA ve diğer uzay ajansı görüntülerinde eğrilir ya da gözlemcinin göz seviyesinin altında görünür. Top dünya savunucuları güneş merkezli modele göre kıyıdaki bir gözlemciden uzaklaşan teknelerin ufukta gözden kaybolmasını top dünyalarının fiziksel eğiminin arkasında kalmasına bağlıyorlar. Bu aslında Aristoteles tarafından sunulan ve bugün hala inananlar tarafından papağan gibi okunan orijinal sözde küre dünya kanıtlarından biriydi. Ancak modern yaklaştırma teknolojisini kullanarak artık kürenin fiziksel ufuk eğriliği olmadığını ve bu yaklaştırma teknolojisiyle ufukta kaybolduğunu iddia ettikleri teknelerin tamamını görebildiğimizi biliyoruz. Bunun nedeni ufkun hiçbir şekilde nesnel bir fiziksel fenomen değil, bireysel bir gözlemcinin bakış açısına dayanan özel bir optik fenomen olmasıdır. Ufuk aslında bir kürenin nesnel fiziksel eğriliği olsaydı, o zaman onun ötesine geçen nesneler tekrar yakınlaştırılamazdı ve bir gözlemci yükseldikçe sabit kalırdı. Ancak gerçekte ufuk ne kadar yüksek olursa olsun gözlemci ile birlikte yükselir ve ufkun arkasına geçtiği için kaybolduğu iddia edilen nesneler modern yaklaştırma teknolojisi kullanılarak tekrar görünür hale getirilebilir. Bu, ufuk çizgisinin dış bükey bir dünya üzerinde nesneden kaynaklı bir eğrilik noktası olmadığını, belirli bir gözlemcinin bakış açısından kaybolan gözlemcinin kendi perspektif çizgisi olduğunu kanıtlar. Doktor Samuel Rowbottom'ın Dünya Küre Değil kitabından bir alıntı. Liverpool'un birkaç mil kuzeyindeki Waterloo yakınlarındaki kıyıda sudan altı feet yüksekte iyi bir teleskop sabitlendi. Ve bu teleskop River Mersey'den ayrılan ve Dublin'e giden büyük bir buharlı gemiyle yönlendirildi. Yavaş yavaş uzaklaşan geminin direk başı dört saatten fazla bir süre geçtikten sonra ortadan kaybolana kadar ufka yaklaştı.
Dublin vapurlarının normal seyir hızı saatte tam sekiz mildi. Böylece direk başı ufka geldiğinde gemi en az otuz iki mil uzakta olacaktı. Teleskopun altı feet'lik yüksekliğinden dolayı dış bükeylik hesaplanırken üç mil düşülerek yirmi dokuz mil olarak kayıtlara geçti. Karesi sekiz inç ile çarpıldığında ana direğin yüksekliği için beş yüz altmış feet olarak hesaplandı ve çıkan bu sonuçtan top dünya hesabı ilkelerine göre seksen feet düşülerek geminin direk başının ufkun dört yüz seksen feet altında olması gerektiği sonucuna ulaşıldı. Düşünen İnsan kanalının Sinop-Gerze arası yaptığı eğim testinde olduğu gibi denizde giden vapurlar üzerinden birçok deney yapılmıştır ve sonuçları her zaman dünyanın bir küre olduğu teorisiyle tamamen alakasızdır.